Herkese merhaba. Bugün bir tane takipçimin isteği üzerine bu küçük dağı yapmayı göstereceğim size. Netleşirse inşallah şimdi. Böyle. Evet. Bunu yapmayı göstereceğim. Şimdi 5 tane zürafa yaparak devam ediyoruz şimdi. 1 2. Videoda bakarak çektiğim için biraz zorlanıyorum ama. 3 4 4 oldu. Ve son olarak 5. de yaptık. Bakın böyle düz zürafanın üzerine yaptık 5 tane. Sonra sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.'ye. Yaptığımız 5.'ye batıyoruz ve ip buradan düz gelecek. Bakın böyle. Buraya bu şekilde sabitliyoruz. Böyle. Sabitledik. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Küçük, çok büyük olmasına gerek yok pırpırın. Bakın bu şekilde yaptık. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz şimdi. Aynı bu defa 4 tane yapmamız gerekiyor. Çünkü bir tane eksiliyor artık üzerine çıktığımız için. Biraz puslu çıkıyor sanırım ama tek tek her aşamasında netleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Böyle. Böyle. Geldik. 4 tane yaptık. Bakın bu şekilde 4 oldu. Netleşirse. 4 oldu şimdi. Ama niye netleşmiyor arkadaşlar? Gerçekten anlamıyorum. Bakın böyle 4. Evet. Bakın bu şekilde 4 oldu. Yine aynı işlemi buraya geliyorum tekrar. Aynı şekilde bakın böyle. Buraya sabitliyorum. Bakın böyle. Yine bu şekilde geldim. Yine buraya küçük bir pırpır. Bakın böyle. Evet, şimdi ne çıkıyor şükür. Bu defa yine 3 tane yapıyoruz. Bu şekilde.
Evet, şimdi netken göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde. Şimdi tekrardan aynı işlemi buraya döndük. Bakın böyle. Aynen tekrardan bir pırpır. Bu işlemi bu dağın en üzerine çıkana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Aslında çok zor değil ama takipçim çıkaramamış. Yardımcı olur musunuz dedi. Tabii ki de dedim. Her zaman elimden geleni yaparım herkes için. Bakın bu şekilde. Videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama hem bakıp hem nasıl çekiyorum bilemiyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Yine bir netleşsin. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi en son neredeyse bitirdik artık. Son 2'deyiz. Yine bir tane buraya bu şekilde yine boş döndük. Bakın boş dönüyoruz. Buraya bir tane pırpır. İnşallah açık anlatabiliyorumdur. Biraz ben bilerek yaptığımız için bize anlatması biraz hızlı olabilir. Yine buraya bir tane bakın böyle. Son artık bitiriyoruz. Buraya geldik. Son yuvayı da yaptık. Bakın böyle sonuncuyu yaptık ve buraya en üste çıkıyoruz artık. Çıktık. Buraya artık bir tane küçük pırpır yine buraya da yapıyoruz ve artık bitti. Dağımız bitti. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde. İnşallah güzel çekebilmişimdir. Bakın bu şekilde bu dağımızı bitirdik. Şimdi buradan tek tek artık aşağıya inip devam etmemiz gerekecek. Ben buraya model olduğu için küçük bir yere çektim tabii ki. Artık buraya her basamağa birer tane batarak küçük zürafa oluyor tabii bunlar artık. Öyle çok abartılı yapmaya gerek yok bakın. Bu şekilde yaparak artık aşağıya iniyoruz. Bir netleşsin. Kamera sıkıntım var. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Kusura bakmayın. Bakın böyle. Evet, çok güzel oldu. Şimdi artık aşağıya doğru inmeye devam ediyoruz. Tek tek hepsine batıyoruz. Bakın arkadaşlar en son indik ve en son dibe de battık. Dağımızı bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra yine aynı zürafa çekerek devam ediyoruz. Ben son olarak bir tane daha yapayım. Artık bitireyim, şarjım da az zaten. Bakın bu şekilde. Aslında hiçbir zorluğu yok. Herkes yapabilir. İnşallah daha açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu şekilde. Çok sağ olun. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.